Gebze'de biliyorsunuz bir ev yıkıldı ve bu aile artık yaşamıyor. Yani hayatta değil. Bakın Alican Uludağ atmış bu tweet'i. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu açıklama yapana kadar soracağım. Sizin yaptırdığınız metro inşaatında yaşanan göçme nedeniyle Gebze'deki yedi katlı bina çöktü. kırk dört yaşındaki baba Levent Bilir, eşi Emine Bilir, on iki yaşındaki Emir ve on dört yaşındaki Nisa artık yok. Neden susuyorsunuz diye. Fakat daha da enteresan bir şey ortaya çıktı. Bu ev için komşusu, belki e, apartmanda oturan birinin isteğiyle abi CİMER'e başvurmuşlar. Ve CİMER'de de açık açık diyor ki ikamet ettiğim binanın yakınında bir süredir metro inşaatı çalışmaları sürmektedir. Bu çalışmalar başlamadan önce evinizde herhangi bir çatlak veya yapısal sorun bulunmazken çalışmaların başlamasıyla birlikte evimizin çeşitli bölgelerinde özellikle tavan duvar birleşim yerleri ve kolon hizalarında gözle görülür çatlaklar meydana gelmiştir diyor. Bu çatlaklar zamanla artmış ve belirginleşmiştir. Yani bir kere eğer metro inşaatı kaynaklıysa ya bunun araştırılması lazım. Aile hayatını kaybetmiş. Yani bunun bir sorumlusu yok bu her şeyden önce. Çünkü bu tür çalışmalar ne bileyim yani bir fizibilite yapılmıyor mu? Metro alttan geçtiğinde her yer yıkılsa İstanbul'da bitmiştik yani mesela, değil mi? Yani neye istinaden böyle bir şey oldu? Onlar mı e, binayı sağlam hiç yapmadılar ya gibi gibi her neyse araştırılması lazım. Ulaştırma Bakanı da kesinlikle buna cevap vermesi gerekiyor.